üç yüz yıldır adam zannedip peşinden koştuğumuz, kendileri gibi olmak için kırk takla attığımız şu batı şehirleriyle, insanlarıyla acaba bu tarife uyuyor mu? Çünkü medeni dünya deniliyor ya, medeni dünya. Yani bakıyorsunuz şehirleri mamur. Yani. E, insanları da mutlu veya biz öyle zannediyoruz. Durmadan kendi kendilerini öldürüyorlar. İşte uyuşturucu uyuşturucu, onlar herhalde keyfinden mi yoksa derdinden mi onu da bilmiyoruz. Ama bize yansıyan, yani çürümüşlüğün belki bir tecellisidir ama bize yansıyan, efendim ya bu Türkiye'de yaşanır mı? Allah Allah, gideyim işte bilmem hangi Keferistan'a, orada efendim mutlu müreffeh yaşayayım falan diyoruz yani, diyenlerimiz var.